Nazlım, ne yapıyorsun kızım?
Ben de yumurta bilmiyorum. Ben şimdi çocuklarıma yumurta kırıyorum. Çok acıkmışlar.
Tamam, hadi kır.
Evet.
Ne yaptın önce?
Önce ay yok dur. Önce yağ koydum.
Tamam.
Sonra yumurtalarımı kırıyorum.
Evet.
Sen daha yumurta kırıyorum. Ben daha yumurta kırdım. Tamam.
Hı hı.
Evet yeter. Şimdi hocam sonra tuz koyuyorum.
Sonra ne yapıyorsun?
Sonra ocağı böyle açıyorum. Kapağını kapatıyoruz.
Bana bak balım.
Sonra karıştıracağız.
Bana da yok. Yok bak ben bilmiyorum. Bana da kabus bilmiyorum.
Tamam. Karıştır hadi, yanmasın.
Bana diye bilmiyorum.
Tamam. Evet. Şimdi kaşığımızı alalım.
Aa, Yiğit havuç yiyor. Yiğit'in de karnı çok acıkmış.
Ona yemek yapacağım birazdan. Önce çocuklarıma yapayım.
Tamam.
Git dur, daha pişmedi.
Tamam.
Hayır.
Tamam, o da yapmak istiyor ablası.
Ama anne sadece yiyor.
Beraber yapın. Aa, Yiğit üfle, ağzın yanmasın.
Hayır.
Tamam, pişmiştir o bence.
Yok, biraz daha pişmesi lazım. Tamam. İşte. Şimdi ben çocuklarımı yedireyim. Ocağı da kapattım.
Aman aman dikkat.
Şimdi bu çocuğumu yediriyorum.